Merhaba sevgili dostlar. Şu anda İspanya'da çok kısıtlı bir süre içerisinde deneyimlediğim Peugeot'un yeni tamamen elektrikli E-308 modeliyle beraberim. Bütün deneyimlerimi sizlere anlatacağım. Birazdan yola da çıkacağız. Gerçekten beni çok şaşırtan bir model olduğunu söylemiş olayım. Fiyatı öncelikle çok iddialı olacak. Dilerseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden önce etrafına bir bakalım, sonrasında da içine geçelim. Öncelikle tasarımdan başlayalım. Tasarım tabii ki Peugeot'un yenilenmiş olan modern tasarımını devam ettiriyor. Bu arada elektrikli olan modellerle içten yanmalı modeller arasında aman aman fark yok arkadaşlar. En büyük yeniliklerden bir tanesi görmüş olduğunuz gibi Peugeot'un yeni logosunu burada görüyoruz. 308 yazısını burada görüyoruz. Izgaramız çok şık duruyor. Sensörlerimiz, kameramız, aydınlatma ünitemiz gerçekten çok başarılı duruyor. O nedenle ben şöyle biraz daha uzaktan göstermiş olayım. Tasarımını çok beğendiğimi söylemek isterim arkadaşlar. Bir de tamamen elektrikli olan modellerin çok farklı bir tasarıma sahip olması birçok kişi tarafından eleştirilen de bir durum. Bazıları da böyle seviyor. Şu anda GT olan model ülkemize gelecek ve videonun açıklama kısmına da fiyatı belli olduğunda yazacağım. Aslında ben şu anda öğrendim ama net bilgiyi Cuma gününden itibaren, yani 18 Kasım'dan itibaren görmüş olacaksınız. Eğer bu videoyu 18 Kasım'dan itibaren izliyorsanız açıklama kısmına bakabileceksiniz. Şimdi GT'de ne farklar var? Görmüş olduğunuz gibi burada bir logoyu görüyoruz. Bazı detaylar çok farklı. Kesinlikle GT olan seçenek çok çok iyi. Karartılmış pencereler, sonrasında burada aynanın siyah olması, şurada hafif marşpiyer çok kısa da olsa bence çok güzel görünüyor. 18 inçlik alaşımlı jantlar çok güzel görünüyor. Sadece ön tarafta değil, arka taraftaki aydınlatmalar bence çok başarılı duruyor arkadaşlar. E308 yazısını burada görüyoruz. Peugeot'un yeni logosunu yine burada görüyoruz. Bu krom detaylar benim çok hoşuma gitti. Ha, ne oldu? Eleştirdiğimiz yerler de olabilir. Mesela bagajı elektrikli değil. Elle açmamız gerekiyor. Yine elle kapatmamız gerekiyor. Bagaj hacmini yazıyorum arkadaşlar. 400 litreye yakın bir bagaj hacmi var. Burada bazı saklama alanları var. Aydınlatma üniteleri gayet güzel. İsterseniz bunu yatırabilirsiniz de bagajı daha da genişletebilirsiniz. Şunun altında ne var diye merak edenler için görmüş olduğunuz gibi artık elektrikli bir otomobiliniz varsa beraber yaşamanız gereken bazı aksesuarları görüyorsunuz. Sensörlerimiz yine burada da mevcut. Bunu elimizle kapatıyoruz. Ama tasarım benim çok hoşuma gitti. Yani çok kompakt bir tasarım var. Bunu da söylemiş olayım. Şarj giriş yerimiz sağ arka tarafta. Şuradaki butonlar elektrikli otomobil olanlar bilir. Çok yararlı butonlar. Bazı otomobillerde yok çünkü. Hem hızlı hem de yavaş. Bunların ne kadar hızlı şarj olduğunu sizlere içeride anlatacağım arkadaşlar. Havada biraz kararmak üzere İspanya'da. Karartılmış arka camla ön cam arasındaki farkı da burada görüyorsunuz. Elektrikli otomobillerde genelde kapılar böyle içeride kalıyor. Bura böyle çok keskin bir şekilde dışarıya yansıtılıyordu ama burada yine içten yanmalı otomobillerdeki tasarım devam ediyor. Şu anda kapı kollarımızda böyle arkadaşlar.
Şimdi ne yapalım? Hadi içeriye geçelim. Anahtar cebinizdeyken kilitlenebiliyor. Cebinizden çıkartmanıza gerek yok ya da açılabiliyor. Kapıyı açtığınız zaman şuradaki tuş takımını göstereyim, merak edenler var. 4 tane pencereyi otomatik yönetiyoruz. İşte pencereyi kilitleyebiliyoruz. Kapının kilidini buradan açıyoruz. Aynayı da buradan yönetiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki detaylar bence gayet güzel arkadaşlar. Sürücünün koltuğunu elektrikli olarak yönetebiliyorsunuz. E2008'de burada ekstra bir kol vardı. Burada yok. Hatta oradaki ayarlamaları buraya da taşımışlar. Onu birazdan göstereceğim. Bu da yine benim hoşuma gitti. 3D ekranımız burada var. Dokunmatik ekranı birazdan göstereceğim. Koltukları size şöyle bir göstermiş olayım. Çok rahattı. 100 kilometre kadar ben bunu kullandım. Şuradaki panoramik cam tavan yine benim hoşuma gitti. Biraz da arka koltukları sizlere göstereyim. Kapıyı açtığımız zaman burada saklama alanını, sonra pencereyi yönettiğimiz tuşu görüyoruz. Şu koltuğun arkasında bir file ve saklama alanı var. Şurada iki tane Type-C girişi var. Havalandırma kanalını görüyorsunuz. Herhangi dijital bir ekran yok. Şurada kolçağı indirebiliriz. Kolçak indiğinde de böyle görünüyor. Çok az bir şaft tüneli var. Elektrikli otomobillerde genelde neredeyse olmuyor ama bunda birazcık var arkadaşlar. Onu da söyledikten sonra artık içeriye geçelim. Ama yine içeriye geçmeden ben sizlere biraz kaputu açıp ön tarafı da göstermek istiyorum. Bunu biraz geniş açıyla çekeyim arkadaşlar. Şu şekilde sabitlemem gerekti. Görmüş olduğunuz gibi motorumuz da böyle. Motorun gücü hakkında sizlere bilgi vereceğim. En azından kaputun altında neler var bunu da göstermiş olayım. Şuradaki yalıtıma dikkat edin çünkü içeride bazı yorumlarım olacak. Bu olayı çok beğendiğimi söylemiş olayım. Hadi içeriye geçelim. Şimdi içeriye geçtik arkadaşlar. İçerideki hissiyatımı öncelikle söylemiş olayım. Gerçekten kompakt ve aynı zamanda çok sıkı bir otomobilin içerisine girdiğimi düşünüyorum. Bu şu anda ilk karşılaşma anımdı. Türkiye'ye geldiği zaman çok daha detaylı, çok daha ayrıntılı bir video çekeceğim size. Hiç merak etmeyin. Bu videoyu desteklemek için de beğenirseniz çok mutlu olurum. Video bittikten sonra da yorumunuzu alırsam gerçekten çok mutlu olurum sevgili dostlar. Çünkü burada böyle koştur koştur bir telaşı var. Birkaç saat içerisinde bu otomobili çekmemiz gerekiyor. Dünyadan bir sürü basın mensubu geldi. Herkese böyle çok az süre var. O nedenle böyle apar topar çektim. Anlayışınıza da sığınıyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Peugeot'un kompakt hatchback sınıfındaki bir otomobili bu. Tamamen elektrikli. İşin güzel kısmı bu ay itibariyle, yani ben bu videoyu çektikten sonra ülkemizde de satışa başlayacak biliyorsunuz. Peugeot daha önce de elektrikli otomobiller dünyada duyurmuştu ama maalesef Türkiye'de hepsi satılmamıştı. Ama şu anda içinde bulunduğum bu otomobil satışa çıkıyor. Tabii ki motorun gücünü merak ediyoruz. Az önce kaputu açmıştık. 156 beygirlik bir gücü var arkadaşlar. Bataryayı çok merak ediyoruz. 54 kWh'lik bir bataryası var. Biraz çalıştırayım. <laughs> Hatta şu an çalışıyor. Çalışıp çalışmadığını bile anlamakta güçlük çekiyoruz. Çünkü tamamen elektrikli olduğu için ultra sessiz. Onu da belirtmiş olayım. Bataryadan bahsetmişken biraz da tabii ki teknolojisini anlatalım. 375 volt mimarisiyle şarj oluyor. 400 zaten birçok otomobilde görüyoruz bu arada. Ufaktan da sürüşü de Başlatalım arkadaşlar. Mis gibi ya. Şu elektrikli otomobilleri çok seviyoruz. Aa, çarpacaktı bana neredeyse, durmadı. Eyvallah. İspanya'da gerçekten çok fantastik sürüş yapan arkadaşları gördüm. Onu söylemiş olayım. Şimdi 800 volt mimarisi var, 900 volt mimarisi var. İşte bunlar dururken 375'i siz belki düşük değil mi diye eleştirebilirsiniz. Haklısınız ama işte bunun bazı nedenleri var. İşte fiyat bunların başında, batarya sağlığı belki bunların başında olabilir. Batarya kapasitesini söyledim. Ondan sonra neyi merak ediyoruz? Tabii ki menzilini merak ediyoruz. WLTP değerlerini ben sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. WLTP değerlerine göre şehir içinde kullanırsanız 500 kilometreyi biraz geçebilir. Ama karma bir menzil soranlar için 400 kilometrenin biraz üzerinde yolculuk yapabiliyorsunuz. İşin güzel tarafı dedim yani bir 100 kilometredir kullanıyorum ben bunu. 100 kilometre içerisinde ben açıkçası şunu gördüm. Yani yüksek hızlara çıksam bile lityum iyon bir batarya kullanıyor. Keşke işte lityum demir fosfat ya da NMC dediğimiz nikel, manganez, kobalt bir batarya kullansaydı daha mı iyi olurdu diye düşündüm. Ama ısı pompası var. Önde bir cama entegre sensör var. Bu sensörle beraber çalışan da bir ısı pompası var. Bu ısı pompası sayesinde gerçekten çok verimli çalıştığını söylemek isterim. Tabii bu verim nasıl oluyor? Sadece ısı pompasının kendisiyle olmuyor. İşte aerodinamik yapı, jantın tasarımı, kullanılan lastik, sonrasında işte bu motorun, şasinin hani entegre bir şekilde yönetilmesi, yazılımı, tüm bunlar etki ediyor. O nedenle bu konuda ben başarılı buldum. Hatta tahminimin biraz daha üzerinde verimli bir şekilde çalıştığını söylemiş olayım. Eğer illa bir değer öğrenmek isterseniz 100 kilometrede yaklaşık 15 kilowatt saatlik bir tüketim var. Hani bu tüketimi diğer otomobillerle de kıyaslayabilirsiniz. Performansı konusunda hani sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyor, bunu da merak edenler olabilir. 10,5 saniyede burada hızlanmayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Elektrikli otomobil olunca hani böyle ivmelenmesi yüksek, şunu da merak edenler olabilir. Yani maksimum hızım nedir diye. Maksimum hız saatte 175 kilometre. Şimdi bataryanın kapasitesini söyledim de eyvallah tamam, hani böyle verimli bir otomobil. Şarjı bitirdiğimiz zaman ne yapacağız? Bunu merak edenler olabilir. Gayet de haklılar, hemen söyleyeyim. 3 fazla 11 kW'lık bir adaptör kullanabilirsiniz AC ile. Ya da DC olarak şarj etmek isterseniz de maksimum 100 kW'ı kullanabiliyorsunuz. Tabii ki burada bir eleştiri gelebilir. Neden 150 değil? İşte herkes çok çok daha yüksek hızlarda şarj ediyor. Ama şöyle bir bilgi vermiş olalım. 30 dakikadan biraz daha az bir sürede ne yapıyorsunuz? Sıfırdan %80'e şarj edebiliyorsunuz. Batarya kapasitesi böyle aman aman büyük olmadığı için o nedenle böyle çok eleştirmiyorum. Niye 100 kW, 150 değil de 250 değil de böyle? Hani bunu eleştirmiyorum arkadaşlar. Yine de daha yüksek olsaydı tabii ki çok daha mutlu olurduk. Ama işte o zaman da otomobilin fiyatı rakiplerine göre biraz daha artacaktı. Rekabet etmekte zorluk çekebilirdi diye düşünüyorum. Yani ben fiyatın çok iddialı olduğunu söyleyebilirim. Eğer AC ile şarj etmek isterseniz sıfırdan %80'e yaklaşık 5 saat gibi bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Bu arada adaptif cruise kontrol var. Sol taraftaki butonlarla bunu yönetebiliyoruz. E2008'de burada bir kol vardı. O kolu da göremiyordum ben. Yani sezgisel olarak kullanmam gerekiyordu. O nedenle açıkçası biraz eleştirmiştim. Burada direksiyonun üzerindeki tuş o işi rahatlatıyor. Şerit takibini yapıyor. Öndeki otomobil yavaşlarsa yine yavaşlıyor. Dur kalkta da yine çalışıyor. Bu benim için yine oldukça başarılı bir teknoloji. Hatta çalıştıralım. Asisti başlattım. Şu anda devam ediyor 47 ile. Bakın gayet güzel bir şekilde direksiyonu da yönetiyor. Belli bir süre sonra direksiyonu tutmamı isteyecek benden. Yani bu konuda ben çok başarılı bulduğumu söylemiş olayım. Özellikle uzun yolculuklarda ya da çok yoğun bir trafikte size gerçekten büyük bir konfor sağlıyor ve işini gerçekten çok iyi yapıyor. Şimdi iptal ediyorum. Aracın ağırlığı 1684 kilogram. Biraz da etrafı sizlere anlatarak ilk karşılaşma anımızı noktalamış olayım arkadaşlar. Nedir? Öncelikle direksiyon çok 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 hafif. Yani hem spor görünümlü, böyle kesimi, tasarımı çok farklı bir direksiyon. Çok da hafif olduğunu söylemek isterim. Direksiyonun üzerinde sol tarafta sürüş destek konusunda bize yardımcı olan teknolojileri yönettiğimiz tuşlar var. İşte hız sabitleyici, adaptif cruise kontrol vesaire. Sonrasında işte öndeki otomobile ben ne kadar yaklaşayım hepsini ayarlayabiliyoruz. Sağ tarafta da multimedya ve işte telefon görüşmelerinizi yapacaksanız onu yönetebileceğiniz bir tuş takımı var. Asistanı çalıştırabiliyorsunuz. Onun dışında şuradaki 3D ekran, kadran benim çok hoşuma gitti. Navigasyonu görebiliyorsunuz. Bütün ayarların hangisinin aktif olduğunu, menzilinize hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben direksiyonumu ayarlamak istedim <laughs> ve onu elle yapmak durumunda kaldım. Onu da söylemiş olayım. Bu arada benim koltuğumu ileri geri hareket ettireceksem şuradaki kısımdan manuel yapıyorum. Elle yapıyorum. Bunu da merak edenler olabilir. Onu da söylemiş olayım. 10 inçlik şuradaki multimedya ekranı ben çok beğendim. Özellikle kontrast benim çok hoşuma gitti. Ya mesela aynı fiyat aralığında işte BYD'nin bir otomobili var. BYD ile kıyasladığım zaman tamam BYD'nin ekran dönüyor vesaire ama hani güneş altında beni biraz zor durumda bırakmıştı. Çok iz kalmıştı. Buradaki ekranın kontrastı benim çok hoşuma gitti. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Kablosuz CarPlay, Android Auto çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz kablolu çalıştırabilirsiniz. Aşağıda bir iToggle dediğimiz bir olay var. Bu da yine bir ekran ve bu ekranı siz özelleştirebiliyorsunuz. Yani buraya tek tıklamada en sık aradığınız bir kişiyi arayabilirsiniz veya bir uygulamayı koyabilirsiniz. Bu olay benim çok hoşuma gitti. Onun dışında yine aşağıda fiziksel butonlar var. Otomobilin ayarları, iklimlendirme, işte havalandırmayı yönetme, dörtlü flaşörler. Hemen şu alt tarafta bir kablosuz şarj girişi var. Şurada başlatma ve kapatma butonumuz var.
3 farklı sürüş modumuz var. Buradaki sürüş yönetimini buradan gerçekleştirebiliyoruz. Frenden geri kazanımı aktif edebiliyoruz buradaki B butonuyla. 3 farklı sürüş modumuz var. Onu buradan ayarlayabiliyoruz. Drive mod var. Şu anda normaldeyiz. Eco'ya alabiliyorum veya Sport'a geçirebiliyorum arkadaşlar. Tabii ki şarj ve aynı zamanda ivmelenme, pedala olan tepki burada da değişiyor. Artık hangisi sizin için uygunsa onu tercih edebiliyorsunuz. Buradaki saklama alanları gayet iyi. Şurada bir Type-C girişi var. Saklama alanları bayağı çok. Şurada elektronik bir el freni var. Kolçağı açtığınız zaman burada yine bir Type-C girişini görüyorsunuz. Ve çok derin değil bu arada, onu söylemiş olayım. Koltuklar gayet kullanışlı, hem spor hem de çok rahat. Bir kısmı deri, bir kısmı da kumaş olan bir koltuk arkadaşlar. Yukarıda neler var? Aydınlatma için bazı tuş takımları var. SOS butonu var. Sonrasında açılabilir cam tavanımızı buradan yönetebiliyorsunuz. eSIM desteği var. Ne yok? Bağlantılı seçenekler yok. İnşallah gelir çünkü Peugeot ile BTK çok yakın çalışıyordu. İnşallah buradan bir sonuç alacağız arkadaşlar. Aydınlatma ünitesinin detayları fena değil. Güzel. Bunu özelleştirebiliyorsunuz da. Benim ilk karşılaşma anında söyleyebileceklerim bunlar sevgili dostlar. Otomobil Türkiye'ye geldiğinde inşallah çok daha detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Sizden ricam lütfen görmek istediklerinizi bizimle paylaşın. Aşağıda detaylı videoda ne görmek istiyorsunuz? Ben bunları seve seve sizler için hazırlarım. O nedenle bu kısıtlı sürede bu videoyu hazırlayabiliyorum. Anlayışınız için de ben size çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Videomu beğenirseniz, eğer bu içerikler hoşunuza gidiyorsa ben bu tarz içerikler üretmeye devam ediyorum. Kanalımı da takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Olur da eğer unuttuğum bir şey olursa da yine videonun açıklama kısmında epey bir metin şeklinde bilgileri de paylaşacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Durumlar böyle. Hadi hoşça kalın.